İnsanlık tarihinde farklı dönemlerde, farklı coğrafyalarda çok sayıda Türk devleti kuruldu. Bu devletlerin her biri kendi döneminin ruhuna yön verdi. Kültürler inşa etti ve iz bıraktı. Ancak tarihte kurulan Türk devletlerinden biri etkisiyle sınırlarını aşarak bir dönem dünya tarihinin en büyük medeniyetlerinden oldu. Bu Türk devletinin adı Osmanlı İmparatorluğu'ydu. Peki Osmanlı'yı Harzemşahlardan, Selçuklulardan, Hunlardan, Gaznelilerden ve diğer Türk devletlerinden ayıran farklar nelerdi? Gelin videoda bu sorunun cevabına birlikte bakalım. İyi seyirler. Osmanlı İmparatorluğu 1299'da kurulduğunda ilk başta Anadolu'da yer alan küçük bir beylikti. O dönemde yaşayan biri Osmanlı'nın zaman içinde kocaman bir imparatorluk olacağını asla tahmin edemezdi. Osmanlı Devleti'ni diğer Türk devletlerinden ayıran ilk büyük özelliği kurumsallaşma kabiliyetiydi. Osmanlı daha kuruluş yıllarından itibaren devlet mekanizmasını sağlam temellere oturttu. Devşirme sistemi, kapıkulu ocakları, tımar düzeni, kadılık teşkilatı ve kanunnameler, liste uzar gider. Bu yapılar Osmanlı'nın sadece askeri alanda başarı elde etmesini sağlamadı. Aynı zamanda yüzlerce yıl devletin istikrarlı bir şekilde varlığını sürdürmesini mümkün kıldı. Tarihte kurulan Türk devletlerinin hiçbiri Osmanlı kadar uzun süre varlığını sürdüremedi. Çoğu hızlı bir şekilde güçlendi ve aynı şekilde 100-200 yıl içinde zayıflayıp yıkıldı. Fakat Osmanlı 600 yıl varlığını sürdürdü. Tarihte kurulan Türk devletlerinin çoğu güçlü ordulara sahipti. Fakat Osmanlı güçlü ordunun yanında güçlü bir hukuk, ekonomi ve bürokrasi eklemeyi başardı. Osmanlı İmparatorluğu'nu diğer Türk devletlerinden ayıran bir fark ise bulunduğu coğrafi konumu ustaca kullanmasıydı. Osmanlı Devleti Balkanlarla Anadolu'yu birbirine bağlayan stratejik bir bölgede doğdu. Bu konumu kültürel ve ekonomik bir köprü olarak değerlendirdi. Avrupa, Asya ve Afrika'nın kesişiminde kurulan düzenle devlet bir ticaret merkezi haline geldi. Böylece Osmanlı hem Doğu hem Batı dünyasının politik dengelerinde söz sahibi oldu. Bir başka ayırt edici özelliği Osmanlı'nın çok milletli ve çok dinli toplumu yönetme becerisiydi. Farklı kültürler, inançlar ve topluluklar yüzyıllar boyunca aynı devlet çatısı altında barış içinde yaşayabildi.
Bu yönüyle Osmanlı, Türk devleti olmasının yanında aynı zamanda bir dünya imparatorluğu kimliği kazandı. Ayrıca Osmanlı'yı özel kılan fetih politikasındaki süreklilik ve esneklikti. Devlet hem savaşçı bir ruhu hem de diplomatik zekayı aynı anda kullanmayı bildi. Fethedilen topraklarda yerel yapıları tamamen yok etmek yerine kendi sistemiyle uyumlu hale getirdi. Bu sayede fethedilen yeni bölgeler, topraklar Osmanlı Devleti'ne hızlıca entegre oldu. Kısacası Osmanlı İmparatorluğu tarihte kurulan diğer Türk devletlerinden pek çok açıdan farklı bir Türk devletiydi. Kurduğu düzenle yüzlerce yıl yıkılmadan ayakta durmayı başardı. Çok kültürlü toplumsal yapı, coğrafi avantajların doğru kullanımı ve güçlü bir sistem oluşturdu. Bütün bu özellikler Osmanlı'yı tarihte hem Türk dünyasının hem de dünya uygarlığının etkili devletlerinden biri haline getirdi. Türkler tarihte çok sayıda devlet kurdu ve kurdukları devletin hiçbiri Osmanlı kadar uzun süre varlığını sürdüremedi. Osmanlı'yı diğer Türk devletlerinden ayıran temel farklar kısaca bu şekildeydi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ayrıca yeni videolara yakından ulaşmak isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.